Dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıklamıştı. Koronavirüsle mücadele kapsamında işletmelere bir destek KOBİ'den geldi, KOSGEB'den geldi efendim. On binlerce işletmenin borcu 3 ay süreyle ertelenecek ve ertelemeden oluşacak finansman maliyetini de KOSGEB karşılayacak. Peki kaç işletme bu durumdan etkileniyor? Süreç nasıl işleyecek ve maliyet ne olacak? Bu detayları konuşacağız efendim. Konuğumuz KOSGEB Başkanı Cevahir Uzkurt bizimle birlikte olacak. Sayın Uzkurt, yayınımıza hoş geldiniz. Efendim, KOBİ'ler son dönemde aslında ekonominin bel kemiği olmuş durumdaydı. Onların bu süreçte etkilenmemesi adına önemli bir adım söz konusu. Maliyet ne kadar efendim, nasıl olacak süreç, sizden dinleyelim.
İyi yayınlar diliyorum. Dün Sayın Cumhurbaşkanımız KOSGEB'in desteklerine ilişkin bir erteleme olduğunu açıklamıştı. Şimdi biz bu çerçevede KOSGEB olarak KOBİ'lerimizin KOSGEB destekli kullanmış olduğu kredilerin Nisan, Mayıs ve Haziran ayına tekabül eden taksitlerini 3 ay erteliyoruz. Burada açıkçası yapmak istediğimiz şey şu. Bir taraftan KOBİ'lerimizin hem yatırımlarını hem istihdamlarını, ihracatlarını yine desteklemeye devam ederken diğer taraftan da KOBİ'lerimizin özellikle finansman yüklerini hafifletmek üzere bir takım adımlar attık. İşte bu dün Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamış olduğu tedbirde bu yönde atılmış bir adımdı. Burada KOBİ'lerimizin bankalara olan ödemeleri hiçbir işleme gerek kalmaksızın 3 ay ertelenmiş oldu. Burada sizin aracılığınızla da duyurmakta fayda var. KOBİ'lerimiz bize soruyorlar, hani bunu KOSGEB'e mi gideceğiz, bankaya mı gideceğiz, nasıl erteleyeceğiz diye. KOBİ'lerimizin hiçbir işlem yapmasına gerek yok. Bankaya ödemesi olan Nisan, Mayıs ve Haziran ayı döneminde ödemesi olan bütün ödemeleri otomatik olarak ertelenmiş oldu. Burada bir başka adım daha atmıştık. Onu da Sayın Bakanımız, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank geçen hafta açıkladı. Bankalara olan borçların ötelenmesinin dışında KOBİ'lerin proje bazlı KOSGEB'den almış oldukları ve KOSGEB'e ödemek zorunda oldukları borçlarını da 3 ay ötelemiş olduk. Dolayısıyla bu dönemde hiçbir KOBİ'mizin ne KOSGEB'e, KOSGEB'den kaynaklı ne KOSGEB'e ne de bankalara olan herhangi bir ödemesi olmayacak. 3 ay ertelenmiş durumda. Burada yaklaşık bankalara 136 bin firmamızın bu önümüzdeki 3 ay ödemesi söz konusuydu. Dolayısıyla bu 136 bin firmamızın bu anlamda KOSGEB'le olan ilişkilerinden kaynaklanan kredi borçlarını hafifletmiş bulunmaktayız.
Sayın Uzkurt, peki bu işin maliyeti ne kadar efendim? Nasıl bir rakam ortaya çıkıyor? Hem KOSGEB hem bankalara olan maliyeti nasıl?
Şimdi burada KOBİ'ler bu anlamda bu ötelemeden kaynaklanan hiçbir maliyete, masrafa katlanmayacaklar. Dolayısıyla bunu bankalarla biz kendi aramızda yapmış olduğumuz protokol çerçevesinde, yapmış olduğumuz anlaşma çerçevesinde KOSGEB olarak bu öteleme maliyetini biz karşılayacağız. Yaklaşık 713 milyon TL'lik bir borcu ötelemiş olduk. Buna karşılık da yaklaşık 11 bankayla yapmış olduğumuz, özellikle Türkiye Bankalar ve Bankalar Birliği vasıtasıyla yapmış olduğumuz görüşmeler sonucunda 20 milyona yakın bir maliyeti olacak. Ben buradan Bankalar Birliği'nin de bu süreçte üstlenmiş olduğu görevden ve desteklerinden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Dolayısıyla burada KOBİ'ler açısından herhangi bir masraf, herhangi bir yük olmayacak.
Teşekkür ediyoruz. KOSGEB Başkanı Profesör Doktor Cevahir Uzkurt, hem bizleri hem de KOBİ'leri bilgilendirdiniz. 3 aylık rahatlama söz konusu olacak. Onlar için de çok anlamlı ve yerinde bir destek geldi KOBİ'lere. Teşekkür ediyoruz tekrar. KOSGEB Başkanı Cevahir Uzkurt bizimle birlikteydi.
Ben teşekkür ederim.
Devam ediyoruz.